Parçada ayraçlarla boş bırakılmış yerlere aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri sırasıyla getirilmelidir? Dilimiz ifade çeşitliliği bakımından oldukça zengindir. Buna atasözlerimizde, deyimlerimizde sıklıkla şahit oluruz. Arkadaşlar buradaki birinci boşluğa gelebilecek noktalama işareti sadece ve sadece virgüldür. Bunun nedeni şudur. İfade çeşitliliği bakımından oldukça zengindir yüklem. Ne sorusunu sorduğumuzda bu yükleme dilimiz cevabını alırız. Burada özne. Bir cümlenin öznesi ile yüklemi arasında kullanılabilecek noktalama işaretlerinden ilki öncelikle virgüldür. Dolayısıyla birinci kısma virgül gelir. İkinci boşluğa ise noktalı virgül getirilmelidir. Bunun nedeni şudur. Arkadaşlar cümle büyük harfle başladı. B büyük harf. Yüklem, bir tane yüklemimiz var. Y yüklem. Sonra küçük harfle devam etti. K küçük harf. Bir tane daha yüklem. Yani arkadaşlar birden çok yüklem var ve bu birden çok yüklemler arasında, yani birinci yüklemden sonra virgül veya noktalı virgül kullanılabilir. Böyle bir cümle söz konusu ise biz bu tür cümlelere ne deriz? Sıralı cümle deriz arkadaşlar. Birden çok yüklem birbirine küçük harfle bağlanacak. Arada ya virgül olacak ya da noktalı virgül. Bu tür cümlelere sıralı cümle denir. Sıralı cümlelerde birinci yüklemden sonra öncelikle virgül kullanılır. Ancak yüklem demek cümle demek. Dolayısıyla bir tane cümle burada var, bir tane cümle de şu kısımda var. Bu cümlelerden herhangi birinin kendi içerisinde ögeleri arasında virgül var ise, ki atıyorum ikisinde de olabilir, bir tanesinde olması yeterli. Artık araya virgül değil, yani birinci yüklemden sonra virgül değil, noktalı virgül gelir. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir tane yüklem var. İfade çeşitliliği bakımından oldukça zengindir. Bir de şurada yüklem var. Şahit oluruz. İki yüklem birbirine küçük harfle bağlanmış. Buna ifadesi küçük harfle başlamış. Biz bu cümleye sıralı cümle diyoruz. Bu sıralı cümlenin hem birinci kısmında virgül var hem de ikinci kısmında virgül var. Dolayısıyla araya gelebilecek noktalama işareti noktalı virgül olur. Yani bizim sıralamamız şu anda virgül, noktalı virgül şeklinde devam ediyor. Bakalım. Dilimizde organ adlarıyla kurulmuş deyimlerin fazlalığı dikkat çekmektedir. Ağız açmak, burun kıvırmak, kulak kesilmek, ayak diremek. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada deyimlerin fazlalığı dikkat çekmektedir dedik ve o deyimleri örnekledik. Örneklemelerden ve açıklamalardan önce kesinlikle ve kesinlikle iki nokta gelir. Yani üç numaralı kısım iki nokta olacak. Daha sonra arkadaşlar örneklerimizi vermişiz. Ağız açmak, burun kıvırmak, kulak kesilmek, ayak diremek. Ancak bu örneklerin kaç tane olduğunu söylemediğimiz için ve buraya da büyük harfle başlandığı için şu boşluğa, yani dördüncü boşluğa gelebilecek noktalama işareti üç noktadır. Yani benzer örneklerin sürdürülebileceğini göstermek için kullandık. Dolayısıyla dördüncü noktalama işaretimiz üç nokta oldu.
Böyle güzel ifadelerimiz varken gençlerimiz neden yozlaşma belirtisi olan sözlere heves ediyorlar anlamış değilim. Şimdi buraya gelebilecek tek noktalama işareti virgüldür. Bunun nedeni kendisinden sonraki ifadenin küçük harfle başlamasıdır. Arkadaşlar buraya soru işareti getiremezsiniz. Buraya soru işareti getirebilmeniz için buradan sonra gelen ifadenin büyük harfle başlaması lazım. Yani soru işaretinden sonra daima nasıl başlanır? Büyük harfle. Ancak anlamış ifadesi küçük harfle başlandığı için buraya gelebilecek noktalama işareti sadece ve sadece virgüldür. Dolayısıyla son noktalama işaretimiz de ne oldu? Virgül oldu. Yani arkadaşlar virgül, noktalı virgül, iki nokta, üç nokta ve virgül şeklinde noktalama işaretleri getirilme, getirmeliyiz boşluklara. Dolayısıyla bizim cevabımız B seçeneği oldu arkadaşlar.